25 Ağustos 2025 Pazartesi günü Zonguldak Merkez İlçe Başkanlığı'nda sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Zonguldaklı dostlarımıza, komşularımıza, hemşehrilerimize ayrı ayrı sevgilerimi, saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum. Bildiğiniz üzere 4 Eylül 2023 senesinde Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı Kongresi yapılmıştı. Burada değerli üyelerimizin seçtiği delegeler ve bu delegelerimizle verdiği oylarla beraber Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı'na seçildim. Bu partiye hizmet etmek için görevlendirildim. Dolayısıyla bu emek için, bu çalışma için bana fırsat veren tüm delegelerimize, beni Merkez İlçe Başkanı yapan tüm üyelerimize ve delegelerimize, örgütümüze çok teşekkür ediyorum. O günden itibaren Zonguldak'ta birçok şeyi yapmak için elimizden gelen faaliyetleri yaptık, siyasi çalışmaları yaptık. Sırasıyla gideyim, çok yapılan şeyler var, unutmayayım diye kısa kısa notlar aldım. İlk önce seçildikten hemen sonra 31 Mart'ta yerel seçimler olacağını bildiğimiz için seçildiğimizin haftasından başlamak üzere sandık kurullarımızı ve müşahitlerimizi oluşturduk. Yılbaşına kadar bunları tamamladık. Örgütümüzü seçime hazır hale getirdik. Ondan sonra biliyorsunuz 6 Ocak'ta yerel seçimler için partimiz belediye başkanını belirlemek için bir ön seçim kararı ortaya koyduydu. O karar neticesinde biz de 6 Ocak'taki yapılacak olan ön seçimi salonuyla, düzenlemeleriyle, yasal mevzuatlarıyla ve seçimleri başlatma ve sonuçlandırmalarıyla adil, şeffaf bir şekilde başarıyla tamamladık. İlçe başkanlığı olarak görevimizi yerine getirdik. Akabinde o güne yapılan oylamanın sonucunda üyelerimizin koyduğu irade neticesinde Zonguldak Belediye Başkan adayımız Sayın Tahsin Erdem olarak belirlendi. Biz de kendisiyle beraber 7 Ocak'tan itibaren seçim çalışmalarına başladık. Bu gerek yerel medyada, gazetelerde, sosyal medyalarda birçok alanda bu çalışmalarımızı gün gün sizler gördünüz, takip ettiniz, haber yaptınız. Ama üstünden kısaca bir geçmek isterim. Bu seçimlerde değerli belediye başkanımızla beraber, o günkü adayımız olan, bugün belediye başkanımız olan Sayın Tahsin Erdem'le beraber Köprü üzerinde başta olmak üzere 5 günde 10.000 insanla buluşturduk. Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde görülmemiş olduğu üzere ilk defa seçimlere tüm billboard ve raketlerde çok yoğun bir reklam çalışmasıyla insanlara ulaştık. Yine Zonguldak'ta görülmemiş olduğu üzere ev ev, apartman apartman, camlara, balkonlara, binalara partimizin ve adayımızın posterlerini koyarak Zonguldak'ı gelincik bahçesi haline getirdik. Kendisiyle beraber ve örgütteki arkadaşlarımızla beraber sabah 7'de başlayarak saat saat şantiyelerden başlamak üzere saat saat, gün gün çalışmalar yaptık. En sonunda da akşamın, biliyorsunuz Ramazan'dı, 9.30'unda son mitingi yaptıktan sonra da ben merkezden ayrılarak yine seçim bölgem olan Elvan Pazarcık'a bir akşam. Bir başka akşam yine 9.30'da Zonguldak'ta son mitingimizi bitirdiğimiz zaman Karaman'a. Bir sonraki akşam Beycuma'ya. Ramazan'ın şeyini de kullanarak gece 2.30-3'lere kadar, sahura kadar köylerde de beldelerde de belediye başkan adaylarımız ve belediye meclis üyelerimiz için çalıştım. Bu çalışmanın neticesinde güzel şeyler oldu. Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir rekor oyla 30.256 oy alarak kıl payı kaçırdığımız Türkiye birinciliğini kıl payı kaçırarak Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Merkez İlçe Başkanlığı Türkiye ikincisi oldu. %54.52 ile. Ve bu takdir Sayın Genel Başkanımız tarafından da bana onun ilerleyen günlerinde daha önce basında da çıkmıştı. Takdir edildim, tebrik edildim. Bundan da onur duyuyoruz. Yine değerli arkadaşlarım, Merkezçi Başkanlığı döneminde Cumhuriyet Halk Partisi yerel seçimlerde İl Genel Meclis oyları ve sayısı anlamında tarihte ilk defa 5 il genel meclisinin 3 tanesini alarak birinci parti oldu. Bunu da başarıyla yaptık. Yine bir başka konu, Cumhuriyet Halk Partisi tarihimizde ilk defa Karaman beldesini, belediyesini kazanan merkezçi başkanı olmanın onurunu ve gururunu yaşıyorum. Belediye meclisinde de 6'ya 3 gibi orada bir ezici çoğunluğumuz var. Bir başka çalışmamız değerli arkadaşlarım, 2019 senesinde aday gösterilemeyen ve sıfır oy aldığımız Elvan Pazarcık beldemizde yine yaptığımız çalışmalarla sıfır oyu 716 oya çıkartarak 17 oyla belediye başkanlığına kıl payı kaçırdık. Ama belediye meclisinde 4 meclis çıkartarak birinci parti olduk. İl Genel Meclisi'nde birinci parti olduk. Şu anda da Elvan Pazarcık Belediyesi'nin encümeninde Cumhuriyet Halk Partili üyemiz Sayın Salih Uzunbaş var. Bunun haricinde değerli arkadaşlarım, Beycuma'da aday bulunamaz denilen Beycuma'da 2019 senesinde 300 oyu olan Cumhuriyet Halk Partisi, 800 oyu olan AK Parti var. Burada yaptığımız çalışmalarda çok titiz bir çalışma yaptık. Orada çok değerli Sayın Aytekin Çakmaklı'yı aday gösterdik ve orada 500'e 600 gibi bir skorla ikinci parti olduk. Bu bir dahaki dönemin zaten işaretidir. Ayrıca değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi yine tarihinde ilk defa Zonguldak Merkez İlçe'de Köylere Hizmet Getirme Birliği seçimlerinde 23 tane köy muhtarımızın oy kullandığı seçimde 17 oy alarak İl Genel Meclis üyemiz Sayın Şenduran Altıntaş'ı ilk defa Köylere Hizmet Getirme Birliği'ne koyduk. 2 üye var orada. Ve orada şu anda biz karar verici durumdayız. Köylere hizmet getirme noktasında belirleyici durumdayız. Partimizi bu hale getirdik. Hepiniz haber yaptığınız, sosyal medyada da paylaştık. Ramazan ve Kurban bayramlarında evimdeki ailemle bayramlaşmadan, çocuklarımla bayramlaşmadan sabah 10'dan gecenin ilerleyen saatlerine kadar 23 merkez köyümüze, 3 beldemize ve 19 belde mahallemize tek tek giderek 4 gün boyunca Zonguldaklı hemşehrilerimizle bayramlaştık. Bu arada bu bayramlaşma nedeniyle gidemediğim, ellerini öpemediğim aile büyüklerimi ihmal ettim. Onlardan da af diledim. Bir başka konu değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu haksız bir şekilde cezaevine kondu. Bununla ilgili genel merkezimizin bize ilettiği emir çerçevesinde imza kampanyası düzenledik. Onun öncesinde bir aday belirleme süreci yaşamıştık biliyorsunuz belediye seçiminde. Akabinde de imza kampanyası oluşuyor tüm Türkiye'de. Bize verilen görev, talimat nüfusun yarısı, yani seçmenin yarısı olan 44.434 imza hedef olarak gösterilmişti.
Biz arkadaşlarımızla beraber Merkez İlçe Başkanı olarak ben başlarında olmak üzere 50 gün hepiniz de gördünüz, haber de yaptınız, geçerken de şahit oldunuz. Soğuk, rüzgar, yağmur demeden battaniyelere sarılarak standlardan ayrılmadık. 3 yerde Zonguldak merkez yerinde stand açtık ve genel merkezimizin bize verdiği 44.434 imzayı 8.000 imza geçerek 52.000 küsürlere çıkardık. Hedef anlamında %100 hedefi tutturan değil, %120 ile, hedefi %20 ile geçen, %120 hedefe ulaşan Zonguldak Merkez İlçe Başkanlığı Türkiye birincisi imza kampanyası. Ayrıca değerli arkadaşlarım, genel merkezimizin bize emir verdiği tüm miting, etkinlik, gösteri, yürüyüş vesaire yerlere Zonguldak Merkez İlçe Başkanlığı olarak en kalabalık katılan merkezçi teşkilatı olduk. Yine Zonguldak'ta gerek Sayın Ekrem İmamoğlu ile ilgili etkinlik, yürüyüş, protesto vesaireler olmak üzere parti çalışmaları, STK'larımızın yaptığı tüm faaliyetler, eylemler, protestolar, gösteriler olmak üzere hepsine yine en kalabalık katılan merkezçi teşkilatı olarak ben de başkan olarak burada faaliyetlerimde bulunuyorum. Bir başka konu değerli arkadaşlarım, ilçe başkanı olduğum gün itibariyle partinin resmi kayıtlarında bilgisayarında sabittir. 2700 olan üye sayımızı şu anda sizlerle konuştuğum dakika itibariyle 5200'e çıkardık. Nüfusu orantılı üye yazılımı noktasında Türkiye birinciliğimiz şu anda mevcut. Bu yanlış anlaşılmasın. Yani 2700 ve 2500 ekledik ama nüfusu orantılı olarak söylüyorum. Türkiye birincisi Zonguldak Merkez İlçe Başkanı olarak huzurlarınızdayım. Köy ve belde çalışmalarımız genel merkezimiz tarafından takdir edildi ve örnek örgüt çalışması olarak tüm ilçelere sunumlar yapıldı. Olası yapılacak yerel ya da genel seçimler için genel merkezimiz bizden geçen ay sandık kurulları oluşturmasını istedi. Biz de o gün zamanında tam ve eksiksiz olarak sadece asiller istendiği halde yedeklerini de tamamlayarak görevimizi ifade ettik. Değerli arkadaşlarım, bu çalışmaları yaparken ihmal ettiğim, hakkını yediğim, başta eşim Affedersiniz. Başta eşim Nazmiye Zaimoğlu ve iki evladıma bana haklarını helal etmesini istiyorum. Partime çalışmak için onlarla aile olmayı, bir yerlere gitmeyi ve yaşamayı başaramadığım için onlardan özür diliyorum. Ayrıca tüm bu çalışmalarda bana en büyük desteği veren partimizin iftiharı ve emektarı, özel kalem müdürümüz Sayın Nagihan Kivik'e sonsuz teşekkür ediyorum. Haklı ödenmez. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Çok doluyum. Belde başkanlarımıza, gençlik kollarımıza, kadın kollarımıza, tüm örgüt başkanlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Bir ricam var. İnsanız hepimiz. Bu duygusallığımı lütfen seçimlerin sonuçlarıyla bağdaştırmayın. Rica ediyorum. Tamamen insani bir üzüntü. Siyasette seçimler başarılı olur, başarısız olur. Bunlar doğaldır. Siyaset içerisinde vardır. Biz bu olgunlukta insanlarız. Sadece haklarını yediğim, mağdur ettiğim insanlar noktasında biraz sıkıntı oluyor. Sonuç olarak değerli arkadaşlar, bu çalışmalarımızı önemseyen, değer veren, bana destek veren tüm ekip arkadaşlarıma, mahalledeki üyelerime, mahalle sorumlularına, yöneticilerime teşekkür bir borç biliyorum. Bana gösterdikleri güven ve destek sebebiyle hepsine ayrı ayrı saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Siyaset devam ediyor. Partimize bağlılığımız artarak devam ediyor. Delege seçim sonuçlarını değerlendirdik değerli arkadaşlarımla beraber. Aldığım mesajı iyi analiz ettim. Çoğunluk üyelerinin verdiği mesaj oy sonuçlarına göre bu kadar çalışmanın Başarının ve emeğin öneminin olmadığını ortaya koydu. Ben bu mesajı aldım. Bu kadar çalışmaya, bu kadar başarıya, bu kadar emeğe gerek yok dendi. Ben de bu mesajı aldım. Bu mesaja saygı duyuyorum. Üyelerimizin kararlarına saygı duyuyorum. Ve bu mesajın gereğini yerine getiriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi, affedersiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı'ndan istifa ediyorum. Bana inanan, güvenen, destekleyen arkadaşlarıma ricam şu: hakkınızı helal edin.